YÖK Başkanı çözüm süreci için devrede. Çetinsaya gelecek hafta Güneydoğu turuna çıkıyor. Kendimizi çözüm sürecine katkı vermekle yükümlü sayıyoruz diyen Çetinsaya, altı Haziran'da YÖK Genel Kurul üyelerinin toplanacağını ve sürece katkılarını açıklayacaklarını duyurdu. Çetinsaya, Bodrum'da düzenlenen üniversiteler arası kurul toplantısında konuştu. Üniversitelerin de sürece katkı sunması gerektiğini vurguladı. İnanıyorum ki tüm üniversiteler arası kurul üyeleri özgürlükten, ilimden ve barıştan yana olmanın gereği olarak toplumsal barış ve uzlaşı adına atılan onurlu adımları destekliyor dedi. Çetinsaya, YÖK Başkanı olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki üniversiteleri ziyaret etmeye başlayacağını da açıkladı. YÖK Başkanı on üç Mayıs'ta Batman'dan başlayacak. Siirt, Şırnak ve Hakkari'nin ardından son olarak da Diyarbakır'a gidecek. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın